Evet. Videomuzda beraberiz. Gene gelmişler, kafenin önünde oturuyorlar. Hem de cep telefonundan PUBG oynuyorlar. İnternet kafenin önünde. İzleyelim bakalım biraz.
Başlayacak şimdi, dur, oyuna başlayacak.
Gençler, siz ayıp ediyorsunuz ama ha. Abi çok ayıp ediyorsunuz siz var ya.
Videoya mı alıyor?
Sizi var ya ifşa edeceğim her yerde, Sultangazi'de görsünler.
Müşteri çekiyoruz abi kendine.
Ya ne müşteri, müşterileri hep
Buradan PUBG sesini duyup da telefon olmayana girip
hepsiniz burada var ya. Millet buraya oturacak, oyun oynayacak. İnternet kafenin önünde internette oyun oynuyorlar.
Kapat Burak. Bu ne? Yok, mantar vallahi mantar.
Merdivenleri mi kiralasam, ne yapsam ben size?
Olur abi.
Ha?
Saati 5 lira.
Enes, ayıp oluyor ha.
Abi hep bu Burak.
Abi siz yanlış yapıyorsunuz. Bana yanlış yapıyorsunuz. Bak millete yanlış örnek yapıyorsunuz.
Bak kanka, ben böyle yapabiliyorum. Bak böyle gittim, böyle tarıyorum. Böyle değiştiriyorum, böyle büyüyorum.
Oğlum bunun mermisi bitmiyor.
Böyle gel çıkar. Ama gitsin zaten.
Bana girmiş oğlum.
Sizi ifşa ettim sizi. Sizi ifşa ettim. İnternette yayınlayacağım sizi.
Ama da kapatıyorum, biz de kendimize alıştırıyoruz.
Sizi ifşa ediyorum. İşiniz zor.
Ahmet abi.
Bir de internet kafenin önünde oturun. Lan gidin, park var orada, oturun oraya. Şimdi gelen de yanınıza oturacak buraya. Oynayın canım, atın oraya.
Ya 5 TL'miz var.
Şey Ahmet abi.
Bozarız.
Kaç yaşıyorsun sen?
Ama dondurmanı ye, öyle oynasana. Şimdi erir o zaman. Şurada ye, otur şuraya. Bitir onu, ondan sonra, tamam. Sen de yanına otur ya.
Abi.